Merhaba arkadaşlar, ben Suat. bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana Danimarka'da gurbetçi olarak yaşıyorum. Ve Danimarkalılarla haşır neşir oldum. Danimarka okuluna gittim. Danimarkalıları yakından tanıyan birisi olarak yine size bugün Danimarka hakkında bazı haberler, Danimarka'daki çıkan haberlerden bahsetmek istiyorum. Bugün duyacaklarınıza şaşıracaksınız. Danimarka'da belki de dünyanın hiçbir yerinde, bak istisnasız söylüyorum, hiçbir yerinde duymadığınız, bilmediğiniz olayları Danimarka'dan duyacaksınız. Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan uygulamaları Danimarka bir partinin uygulamak istediğini duyacaksınız. Almanya, Hollanda, İsviçre veya Norveç veya Amerika'daki Trump, Danimarka kadar ırkçı bir ülke olamaz. Danimarka'daki kadar ırkçı insanlar bu ülkelerin hiçbirinde olacağını zannetmiyorum. Bir ara biliyoruz, duyuyoruz, duymuştuk. İşte Almanya'daki Türklerin yakılması falan filan. Tabii bunlar o zamanlarda kaldı. Bugün Almanya o eski Almanya değil. Ama Danimarka'da o eski Danimarka değil. O zamanlar Danimarka'da daha ılımlı bir yabancı politikası vardı. Yabancılara daha iyi davranılıyordu. Danimarka yaşanılacak çok güzel bir ülkeydi. Bugün hala yaşanılacak çok güzel bir ülke. İşi olan, parası olan, yüksek mertebede memuriyeti veya yüksek mertebede mesleği olan insanlar gene gelmek için tereddüt etmesin Danimarka'ya. Bu anlatacaklarım sizi korkutmasın. Çünkü Danimarka'nın yüzde yirmi dördü ırkçıdır. Yani yüzde yirmi beş diyelim biz buna. Yolda, sokakta giderken kara kafalı, kara kaşlı, kara gözlüyseniz her dört Danimarkalı'dan birisi size hor görecektir. Belki her sekiz Danimarkalı'dan birisi size kötü laf söyleyecektir. Belki her on Danimarkalı'dan birisi size küfredecektir. Bunu göze alarak geleceksiniz. Dediğim gibi kara kafalı, kara kaşlı sınız. Hatta bir de dini veciplerinizi yerine getiriyorsanız, Müslümansanız, yani Müslüman gibi yaşamaya çalışıyorsanız o zaman Danimarka'ya gelmeyin arkadaşlar.
Yoksa burası sizin için bir cehennem olur. Ama dediğim gibi ben domuzunda yerim, işte Danimarkalılarla Danimarkalı gibi yaşarım gibi ve sarı saçlıysanız, mavi gözlüyseniz, sizi dıştan bakınca Türk olduğunuz anlaşılmıyorsa o zaman gelin, rahat edersiniz. Bir de dediğim gibi mesleğiniz yüksek mertebedeyse, doktor gibi falan, hani iyi maaşlı bir meslekse, müdüriyet, doktorluk, bilmem işte ne bileyim daha yüksek mertebelerde bir işiniz, mesleğiniz varsa hiç beklemeyin, çıkın gelin. Danimarka çok güzel bir ülkedir. Ama Danimarka'nın yüzde yirmi beşi ırkçıdır. Danimarka'da birkaç ırkçı parti var. Bunlardan en büyüğü Danimarka Halk Partisi'dir. Yani bizim Türkiye'deki Devlet Bahçeli'nin başında olan Milli Hareket Partisi gibi bir partidir. Milli Hareket Partisi'nin ırkçı olduğunu söyleyemeyiz. İnsanları ırkına göre ayırmıyorlardır da ama milliyetçidir. Yani Türkçüdür. Ama Danimarka'daki ırkçı parti tamamen ırkçı partidir. Milliyetçi olarak geçinirler ama ırkçıdır. Bu partinin başında Morten Messerschmidt denen bir it var. Başkanları. Bu adam zaten soy isminden de belli. Danimarkalı bir soy ismi yok. Danimarka, Alman bir soy ismi var zaten. Kendini tabii has Danimarkalı olarak görüyor ama bu adamın şu an bunlar bunların milletvekilleri var mecliste. Bunlar bir yeni teklif, öneri getiriyorlar. Bakalım Danimarka bunu tartışıyor bugünlerde. Şöyle ki sosyal yardım alanlar ve erken emekli olanlar, malulen emekli olanlar yani, bunları diyorlar hapishaneye atarak kendi ülkelerine gitmeye zorlayalım. Bak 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 bak. Malulen emekli ve sosyal yardım alan. Ha, sosyal yardım alan kocası e, bir pizzacıda çalışıp kendisi karısı sosyal yardım alıyorsa, işte vergi kaçırıyorsa bu zaten suçtur. Suç işleyenleri atmak istiyorsunuz. Bu da var zaten teklifin içinde. Suç işleyen bütün yabancıları atalım diyorlar. Zaten suçtur. Bunları atın abi. Ama sosyal yardım alan, alan yani bir engeli vardır, bir şeysi vardır. Sosyal yardım alıyordur. Onun için bunu senin atmaya hakkın yok. Bu insanlık suçudur abi. Şimdi ben, benim arkadaşlarım Allah'a şükür benim şu anda hala elim ayağım tamamen e, kesilmedi. Yani ayaklarım ağrısa da ben hala çalışabiliyorum. Ama yarın ayaklarım ağrısa, mesela bugün benim birkaç arkadaşım var, malulen emekli. Çünkü belini başını kırdılar işte çalışırken yirmi, otuz yıl, otuz beş yıl çalıştılar. Bu ülke için, evet, bu ülkeye çalıştılar.
Bu ülkeye vergi verdiler. Şimdi malulen emekli oldu adam. Çünkü çalışamıyor. Belini bile tutamıyor. Zaten ağrılarından, hastaneden, doktordan zaman bulup çalışamıyor. Onun için bu adamı sen hapishaneye atacaksın, öyle mi? Yani sizin için, sizin bu boktan ülkeniz için o kadar emek vermiş insanları hapishaneye atacaksınız, öyle mi? Kusura bakmayın. Yani boktan ülkeniz aslında sosyal yaşamı iyi olmasa bu ülkede kimse kalmak istemez. Hatta kendi memleketleriniz olan Danimarkalılar bile emekli oldukları an veya bir yerden parayı hazır aldıkları an anında Türkiye'den, İspanya'dan, Yunanistan'dan ev alıp oralara taşınıyorlar. Bugün Alanya Danimarkalılarla dolu. Danimarkalıların evleriyle dolu. Yani sen senin bu boktan ülkene kalmak için yani senin kendi halkın beğenmiyor ki. Ben niye beğeneyim? Beğenmiyorum abi. Bak bugün saat dört. Yani üç buçuk dört. Dışarısı kaskaranlık. İki tane, üç tane ışık yakıyorum ben burada durmak için. Ben güneş yüzü görmedim. İlk bir haftadır güneş yüzü görmedim. Sen bu ülkede ben çok mu hevesliyim durmaya? Kendi memleketimde gerçekten bak parasından değil. Ben gene parasız da yaşarım. Çünkü buradan gene bir şeyler alıp götürürüm. Kendi memleketimde sağlık sistemi gibi, adalet sistemi gibi, eğitim sistemi gibi şeyler düzgün olsun. Bir dakika durmam şu ülkede. Bir dakika durmam şu ülkede. Arkadaşlar Türkiye'de işiniz iyiyse, paranız iyiyse sakın sakın ha Danimarka'ya gelmeyin. İlla bir ülke seçmek istiyorsanız hemen yanı başımızda İsveç var. Orayı seçin. Veya Norveç var. Orayı seçin. Hatta Almanya bile, Almanya bile Danimarka'dan daha iyidir. Onu size söyleyeyim. Şimdi buraları geçtik. Zaten sosyal hakları hemen hemen İsveç, Norveç, Danimarka, Almanya, Hollanda gibi ülkelerin hemen hemen aynıdır. Belçika. Bunların sosyal hakları üç aşağı beş yukarı aynıdır. Yani, yani sadece Danimarka'ya gidince rahat eder, rahat ederiz diye bir şey yok. Danimarka'nın havası zaten kötü. İsveç'in havası da hemen hemen aynıdır ama İsveç'in en azından insanları daha ılımlı. Onu da söyleyeyim size. Neyse. Konumuza geri dönelim. Yani biz malulen emekli olanları hapishaneye atacaklarmış. İkincisi diyorlar ki işte diyorlar helal eti yasaklayalım, başörtüsünü yasaklayalım, namaz kılmayı, işte ibadeti yasaklayalım ki İslam ülkesinden gelenler, Müslüman ülkelerinden gelenler, yani Müslüman olanları da diyorlar, zor, zorlayarak ülkeden atalım, gönderelim diyorlar.
Suç işleyenleri de gönderelim diyorlar. Şurada size katılıyorum. Suç işleyenleri yüzde yüz gönderin arkadaş. Onları ben de istemiyorum. İstemiyorum abi. Ama başörtüsü takıyor. Namaz kılıyor. Ben kendim namaz kılmıyorum. Başörtüsü de takmıyorum. Benim annem babam burada yaşadı. Namaz kılıyorlardı. Başörtüleri vardı. Ama kırk elli yıl hayatını, ömrünü bu ülkede çürütmüş. Senin boktan ülken kalkınsın diye çalışmış. Bu ülkeye o kadar tonlarca bok gibi vergi vermiş. Sonra da sen kalkacaksın bu adamların dinini yasaklayacaksın. Sana şeriat istiyoruz diyor, diyorlarsa, illa siz de bizim dinimiz gibi yaşayın diyorlarsa, size din baskısı yapıyorlarsa hiç durmayın, atın. Ama bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin kanunlarına saygılıysa sen bu insanlara dini baskı yapamazsın. Helal eti yasaklayamazsın. Helal et bir kere ne olduğunu bile bilmiyorsun. Hatta şöyle diyeyim sana, helal etin ne olduğunu bizim Müslümanlar dahi doğru dürüst bildiği yok. Kur'an-ı Kerim'de der ki, ehli kitabın kestiği etler helaldir. Yani burada Hristiyan, İncil, Yahudiler, Tevrat, Müslümanlar, Kur'an. Bu üç kitap ehli kitap sayılıyor. Bu üç kitaba inanan, bu üç kitaba inanan herhangi birisi inançlıysa ve et kesiyorsa bu insanların kestikleri etler helaldir. Onun için sen helal ismine koymazsan da helaldir, koysan da helaldir. Bunu bilesin bir kere. Morten Messerschmidt. Sen bunu bilesin. Ayrıca sen kim oluyorsun da insanları hapishaneye atarak zorluyorsun? Dediğim gibi arkadaşlar, Danimarka'nın meclisinde böyle bir skandal öneri var. İşte bu skandal öneriyi yapan da Danimarka Halk Partisi. Danimarka, şuraya yazıyorum. Danimarka Halk Partisi'nin Danimarkaca ismi. Bu ismi yazarsanız Copilot, ChatGPT gibi yerlere falan yazarsanız zaten size bu partinin görüşünü, her şeysini anlatır. Danimarka Halk Partisi olarak sayfalarına girdiğiniz zaman zaten bu seçim vaatlerinde hemen hemen ilk sırada yabancılara, e, yabancı kanunlarını sıkılaştırma şeysi vardır. Hatta bu Morten Messerschmidt'in Facebook'unda, şurada burada videoları var. İşte yabancılara diyor ki tatlı dille, bakın diyor, ben, biz size diyor para, para da veriyoruz üstüne diyor. Biz ülkemizde sizleri istemiyoruz. Siz bizi sevmiyorsunuz, biz sizi zaten hiç sevmiyoruz. Siktir olup gidin diye, yani tamamen siktir olup gidin demiyor. Hadi diyor çekin gidin diyor ülkemizden diyor. Böyle hani tatlı dille küfür ederek, yani tatlı dille geçire geçire bize siktir olup gidin diyor. Da ben sana şunu söyleyeyim. Benim arkadaşlarım var. Dediğim gibi erken emekli oldular malulen. Çünkü belleri başları tutmuyor.
Hastanelerde şeylerde sürünüyorlar zaten. Senin dediğim gibi bu boktan ülkenin için, bu boktan ülken için bir sürü şey yapmış. Onun için kalkıp da onları sen öyle atamazsın. <clears throat> Bakmaya mecbursun. Eşek gibi bakacaksın bu insanlara. İkincisi, evet arkadaşlar, bu biraz sinirimi bozan haberlerden birisiydi. Çünkü ben böyle insanlık dışı daha bir teklif, yani insan haklarını tamamen hiçe sayan bir teklif. Bunu üstelik bir de partiler aralarında tartışıyorlar. Bazı partiler buna ılımlı bakıyor. Zaten daha önceden de oldu yani. Sol parti denen, denen Venstre Parti, yani Venstre demek sol parti demek. Sol parti denen bir parti, ismi sol ama kendisi sağcı bir parti. Burada bu partide bir e, zaten bir sürü vukuatlar var. Bu gelen Suriyelilerin ellerine altınlarını, paralarını, şunları bunları aldılar. Ee, öyle girebilirsiniz, bunlarla giremezsiniz dediler. Soydular, soğana çevirdiler. Ondan sonra gelen ne bileyim evli insanları, kadınlar on yedi yaşında diye kocalarından, çocuklarından ayırdılar. Bu milletvekili yaptı bunu. Ee, Dışişleri Bakanı'ydı o zaman. Ee, bunu zaten hapishane cezası aldı. üç ay hapishanede yattı bu, bu kadın. Yattı mı yatmadı mı onu da bilmiyorum ama üç ay e, hapis cezası aldı. Böyle bir insan haklarına karşı böyle bir kanunda uyguladı Danimarka daha önceden. Yani onun için ha şöyle diyeyim, Danimarka'daki insanlar hepsi mi kötü? Hayır. Sadece yüzde yirmi dördü, yüzde yirmi beşi e, gerçekten ırkçı bir millet. Danimarka'da Nazi Partisi de var. Hani herkes fikrini açık, açıklamakta, beyan etmekte özgürdür dedikleri işte bu partilerin de fikirlerini apaçık böyle ırkçılık yapmalarında bir e, mahsur görmüyorlar. Hatta bazı partilerde ılımlı bakıyor bu şeylere. Sadece bu şu hapishaneye atma olayı olmasa diyorlar falan filan. İşte tartışıyorlar hala. Bu teklif geçer mi geçmez mi? Ya bana kalırsa geçmez. Çünkü bir kere bu tekliflerin kabul edilmesi için Danimarka çoğu şeyden çıkması lazım. Mesela insan hakları organizasyonlarından falan, Avrupa, Avrupa Birliği'nden falan çıkması lazım. Çünkü bunları teklif eder etmez bu görüşlere karşı ters düşecekler. Onun için bu teklifler kabul, şu şartlar altında kabul olmaz. Ancak Danimarka diyecek ki biz Avrupa Birliği'nden çıkıyoruz. Biz işte insan hakları anlaşmalarından, şunlardan bunlardan çıkıyoruz. İşte o zaman belki kabul edilebilir. Ama o da imkansız. Çünkü Danimarka'nın tek başına bir gücü yok.
Dedim geçenlerde de dedim zaten bugün Danimarka'nın bir askeri gücü yok. Danimarka'nın bir silah gücü yok. Bugün <clears throat> Amerika hemen bunlara biraz böyle baş kaldırdı. Dedi Grönland'ı istiyoruz, şunu bunu istiyoruz. Hemen Türkiye akıllarına geldi. Aa, Türkiye bizi korur demeye başladılar. Zaten Türkiye niye sizi koruyor ben de onu anlamıyorum da. Neyse her neyse. Bunu geçelim. Danimarka'daki ikinci e, haber. İşte bu e, İmamoğlu e, meselesi artık e, Avrupa teker teker, yani Danimarka'da bunların içinde teker teker insan hakları e, olaylarını hatırlatmaya başladı Türkiye'de. Hatta İmamoğlu'nun özgür kalması gerektiğinden, yani sadece bu İmamoğlu değil, bu İmamoğlu, Selahattin Taş, e, Taşdemir, ondan sonra işte diğer e, siyasi tutukluların baş, artık serbest kalmaları üzerinde biraz Erdoğan'a hafif hafif baskı yapmaya başladılar. Bakalım nereye kadar yapacaklar. Çünkü daha hala kozlar Erdoğan'ın elinde. Yani fazla cak cak öterseniz size Suriyelileri bırakıveririm diyecek. Bunlar hemen susacaklar gene. Orayı da geçtik. <clears throat> Ve üçüncü haberde Danimarka'daki Türkiye hakkında. Türkiye'deki hakem ve oyuncuların bahis skandalları. Yani bugün buralarda biz gurur duyuyoruz işte Galatasaray'ın futbolcusu gol kralı olmuş, Samsunspor konferansta birinci takım, işte ne bileyim Fenerbahçe, Galatasaray en iyi Avrupa takımlarını yeniyor gibi. Bunlarla gurur duyarken başımıza birden böyle bir olaylar geliyor. Bir de bu olaylar var Danimarka'da şu an. Danimarka'daki son skandal haberler bunlar arkadaşlar. Ee, şurada iki gün sonra Türkiye'ye gidiyorum. Perşembe günü Türkiye'de olacağım. Eğer beni dövmek isteyen veya görmek isteyen kişi olursa Denizli'ye buyursun gelsin. Gelmek isteyene kapım açık. İki hafta Türkiye'de olacağım. Onun için belki video atamam. Türkiye'deki internet olaylarını biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden ve Danimarka'dan bu kadar. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.